Selam arkadaşlar, harika bir video ile karşınızdayım. Bu sefer eFootball yirmi beşte gerçekten ücretsiz olarak coins'lere artık sahip olabileceğiz. Bunun için tek yapmanız gereken bir şey var. O da videoyu dikkatlice izleyip benimle beraber bütün adımları uygulamak. Sonunda gerçekten arkadaşlar herhangi bir risk olmadan ücretsiz bir şekilde coins miktarımızı arttıracağız. Bu güncel bir videodur. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Olarak her zaman olduğu gibi sitemize gidiyoruz. Sitemizin adresi videonun açıklama kısmında bulunuyor. Videonun açıklama kısmındaki linke tıklayıp siteye direkt gidebilirsiniz. Ya da sitenin adresini direkt tarayıcınızın adres çubuğuna yazıp siteye ulaşabilirsiniz. efootball nokta hilem nokta net. Siteye geldik. Hesap adı mail kısmına hesabınıza ait olan mail adresini yazın ya da hesabınızın direkt I D'sini buraya yazın arkadaşlar. Yavaş yavaş tane tane anlatacağım. Adım adım yapıp çok kolay bir şekilde siz de videonun sonunda coinslere sahip olacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz. Coins paketi kısmından arzu ettiğiniz coins miktarını seçin. Seçtikten sonra üçüncü olarak başlat butonuna tıklayıp gönderimi başlatıyoruz. Başlat butonuna tıkladık. Ve gönderimimiz hemen başladı. Belki daha öncesinde birçok eFootball yirmi beş coins hilesi kasma metodu denediniz. Belki birçok video izlediniz. Belki bir türlü bunu başaramadınız. Fakat bu video sayesinde arkadaşlar sonunda gerçekten eFootball yirmi beşte istediğiniz coinsler hesabınızda olmuş olacak. Ve dilediğiniz gibi paket açacaksınız. Dilediğiniz gibi kadronuza güç katacaksınız. Bunu tamamen gerçekten garantili, risksiz bir şekilde ücretsiz olarak yapacaksınız. Elbette hesaplarınızın asla banlanması da söz konusu olmadan. Bunun için son bir adım daha yapacağız. Telefon doğrulaması yapacağız arkadaşlar. Bunu da yapmamızın nedeni herkes bir hesabı bir bilgisayardan, bir telefondan coins göndersin diye böyle bir doğrulama sistemi getirmişler. Yani bizim doğruladığımız numara hesabımıza bağlanacak ve bu olduğu zaman arkadaşlar bu hesaba bir daha coins gönderirken bizden doğrulama istenmeyecek. Fakat farklı bir hesaba gönderme yaparken bizden doğrulama istenecek. Buradaki mantığı anladınız. Sadece bir kişi bir hesaba coins göndersin diye telefon doğrulaması sistemini getirmişler. Hemen bunu iki dakikada yapalım ve coinsler hesabımıza geçmiş olsun. Bunu yaptıktan sonra coinsler hesabımıza geliyor. Doğrula butonuna bastık. Böyle bir doğrulama sayfası açıldı arkadaşlar. Şimdi hem bu sayfada hem de size gelecek olan S M S'te bir ücretten söz edilir. Hemen o konuya açıklık getireyim. Bakın bu ücret sadece hat yurt dışına ait olan kullanıcılardan vergi olarak alınıyor arkadaşlar. Yani bu ne demek? Sizin hattınız Turkcell, Türk Telekom, Vodafone'sa kısacası doğrulamayı Türkiye'den yapıyorsanız bu ücret bizden asla ve asla, bakın yemin ederim, bakın yemin ederim diyorum, bizden asla tahsil edilmez arkadaşlar. Zaten böyle bir konu olsaydı bunu Kesinlikle size söylerdim, bundan bahsederdim. Asla arkadaşlar bu videoda size yalan söyleyecek, özellikle böyle bir yalan söyleyecek halim yok. Bu doğrulama tamamen ücretsizdir. Buradaki yazan ücretler sadece doğrulamayı yurt dışından yapanlardan alınır. Şimdi doğrulamayı yapalım ve coinslerimiz artık hesabımıza geçsin. Bunu da yapmak için beyaz alana telefon numaramızı ilk olarak yazıyoruz. Telefon numaramızı beyaz alana yazdıktan sonra yeşil renkte devam et butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Numaramızı yazdık ve devam ettik. Böyle bir sayfa açıldı arkadaşlar. Tek kullanımlık şifre kullanım süresi dolmuştur. Tekrar şifre talep ediniz diyor. Eğer böyle derse tekrar şifre gönder yapıp kod alabilirsiniz. Benim hattım Türk Telekom olduğu için böyle bir sayfa önüme açıldı. Sizin hattınız Vodafone'sa size daha farklı bir sayfa gelecektir. Fakat burada uygulayacağımız işlemin mantığı aynı. Telefonumuza bu sayfadayken dört taneli bir kod gelir ve telefonumuza gelen dört taneli kodu sayfanızdaki kutucuklara, sayı yazma alanlarına yazarsınız. Bu şekilde. Ardından sayfanızdaki buton ismi her neyse ona basarsınız. Unutmayın, bizden asla bu işlemde ücret alınmıyor. O yüzden buradaki ücret mesajına ve satın al butonuna vesaire dikkat etmeyin arkadaşlar. Bu sadece bir telefon doğrulaması. Buradaki ücret mesajları tamamen yanlıştır. Telefonumuza yeni gelen doğrulama kodunu sayfanızdaki kutucukları alana yazın ve sayfanızdaki butonun ismi her neyse ona basın. Tıkladım. Siz de tıklayın. E, tıkladıktan sonra da böyle bir sayfa açılacak. Tebrikler diyor. Telefon doğrulamanız başarıyla ücretsiz tamamlandı. Haydi benim aynen yazdığım gibi coinsler aynen istediğimiz gibi gelmiş. Alt Türk Telekom diyor. Altta da hattınız Türk Telekom olduğu için ücret tahsil edilmemiştir diyor. Bu durum tüm Türk hatlarına geçerlidir vesaire yazıyor arkadaşlar. Benim size anlattığımın burada kısa özeti geçilmiş. Söylenecek arkadaşlar pek bir şey yok, yapılacak pek bir şey de kalmadı. Az sonra oyuna döneceğiz ve coinslerimiz hesabımıza eklenmiş mi birlikte bakacağız. Yani sonunda gerçekten çalışan güncel ve eFootball yirmi beş için ücretsiz coins almanın metodunu bulmuşken lütfen doğrulama kısmına korkup kaçırmayın. Bir defalık telefon doğrulamasını yapın. Şimdi oyuna dönelim bakalım istediğimiz coinsler hesabımızda mı? E işte arkadaşlar coinslerimiz hesabımıza yüklenmiş, hatta otuz coins kadar fazladan gelmiş. Hemen bu coinsleri ufak bir şekilde harcayayım. Rastgele bir şey satın alacağım. Mesela şunu alalım arkadaşlar. bin beş yüz coins'e hemen ücretsiz olarak coin siparişini Konami tarafından onaylanan bir yerden oluşturduk. Ve hesabımıza yüklenen hediye coinslerle arkadaşlar bir tane paket açtım. Gördüğünüz gibi coinslerimizi de harcadığımı size birazcık gösterdim. Bu videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Sormak istediğinizi yorumlarda sorabilirsiniz. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.